Hadi bakalım birinci sahneden başlıyoruz. Anlatıcı, tavşanlar, avcı, armut ağacı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye birinci sahneden başlıyormuşuz? Ben birinci sahnede yokum. İkinci sahneden başlıyoruz.
Yönetmenin işine karışılmaz Vahit'im. Kavga çıkarma, hemen otur.
Evet. Armut ağacı yerini al. Anlatıcı girer. Gir anlatıcı.
İyi de nereden gireceğim?
Canım gir sağdan mesela.
Bana göre mi sağdan, sana göre mi sağdan?
Sana göre olsun.
Tamam da nereye gireceğim?
Sahneye emmoğlu, sahneye gireceğim. Buyur.
Başla Haydar. Dile gel artık emmoğlu.
Heyecandan unuttum. Bana bakmasanız.
Ayten sufle versene.
Aa, şimdi çayımı içiyorum ayol.
Hadi emmoğlu.
Bir varmış, bir yokmuş.
Kazık gibi durma, oyna biraz.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde hayvanlarla bitkiler barış içinde yaşarlarken bir gün kötü kalpli bir avcı çıka gelmiş nokta.
Hani yumuşatacaktınız?
Herhalde iyi kalpli bir avcı çıka gelmiş diyecek halimiz yok Recep.
Adam iyi kalpli olsa niye avlansın?
Hı. Canım ne yaptığını bilmiyor olabilir.
İyi. Bir gün salak bir avcı çıka gelmişti Haydar.
Şefkatli bir avcı çıka gelmişe ne dersiniz?
Romantik bir avcı çıka gelmiş. Olmaz. Oyuncunun tipi müsait değil.
Ayten.
Yok canım, o senin yorumun. Burada yönetmen var. Suflerliğin lüzumu yok.
Bravo.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde hayvanlarla bitkiler barış içinde yaşarlarken cici bir avcı çıka gelmiş.
Gel cici avcı.
Ama bu cici avcı ava giderken avlanıp da kendi kurduğu tuzağa düşmesin mi?
Düşsün, düş cici avcı.
Aa! Kendi tuzağıma düştüm.
Kalk şuradan kabiliyetsiz sansar. Öyle plajda midye kabuğuna basmış gibi düşülür mü? Tuzak bu, tuzak. Daha canhıraş bağıracaksın. Bak seyret. Ver lafını Haydar.
Ava giderken avlanıp da kendi kurduğu tuzağa düşmesin mi?
Amanın amanın amanın. Kendi tuzağıma düştüm. Oy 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 oy. Vay anam vay anam vay vay. Nasıl?
Avcının haline ormanın sevimli tavşanları gülmüş.
Ay hadi Armağan, bozmasana.
Tamam tamam.
Haline ormanın sevimli tavşanları gülmüş.
Ya yapamayacağım, bana göre değil.
Saçmalama. Çabala biraz. Hadi.
Ne var bunda? Bak böyle.
Oldu mu?
Oldu. Biraz sonra kurbanını ısıracak vampirin için için gülmesine benzedi Armağan.
Yarman!
Tamam. Hadi bir daha dene.
Belki bu tavşanın mental sorunları var.
Belki de bu tavşanı hiç gıdıklayan olmamıştır.
Ya. Ay.
Tamam. Bu. Tut bunu. Bu.
Kendini kasma. Action.
Hayvanlar toplanıp cici avcıyı düştüğü tuzaktan kurtartıp kurtartmayacaklarını tartışırlar.
Kurtartup değil, kurtarıp.
Kurtarıp yazılır, kurtartıp okunur.
Nerede?
Bizim memlekette.
Tavşanlar gelin bakayım.
Ay, iyi bakayım. Al.
Sen ağaçsın, durmadan kımıl kımıl kımıldanma yenge. Rüzgar yok, bir şey yok.
Armutlar sararacak, yazık değil mi? Hem oynasınlar hem yesinler ha?
<laughs> Olmuyor olmuyor, bir daha.
Derken ayı dayı söz alır ve der ki...
Ne diyordum bir?
Ay ne bileyim. De işte bir şeyler Vahit amca.
Olmuyor olmuyor, biraz ciddi olun canım.
Ne bağırıyorsun be? Lafımı unuttum. Ben hatırlayana kadar tavşanlardan alıver.
Tavşanlar.
Avcıyı kurtarmayalım. O bizi öldürmek istedi.
Ay.
Hiç de bile. Benim Ragıp'ım öyle şey yapmaz. Değil mi Ragıp?
Evet. Bu replikte dolaylı yoldan şahsıma hakaret var, oynamıyorum.
Geç yerine. Aman be.
Sen bizi mi bağırıyorsun?
Derken ayı dayı söz olur ve der ki...
Arkadaşlar, avcıyı Avcıyı şey yapalım neydi?
Yargılayalım.
Avcıyı sargılayalım.
Yargı, yargı, yargılayalım.
Yargı, yargı, yargılayalım.
Yargı bir tane Vahit amca.
Birkaç tane söyleyeceğim işte. Dükkan benim değil mi? İstediğim kadar söylerim. Ha.
Olmuyor, olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor ne sıyırtık.
Al.
Armutlar Vahit emmi.
Ah.
Bir türlü olmuyor. Olsa da yesek diyorum. <laughs>
Oldular canım, oldular. Hadi yiyin de biraz kan olsun. Hadi.